Hay dostlar, bugün sizler için Dortmund Florian'a gittim. Dortmund Florian Kulesi. Onun yanındaki parkı gezdik. Çok güzel bir park. İnsan ufku açılıyor. İçi açılıyor. Çok güzel bir yer. Ondan sonra Florian Parkı'nı gezdik. Florian Parkı'nda küçük trenler var. O küçük trenlerde Florian Parkı'nı gezdiriyorlar insanlara. Florian Parkı'nı gezdikten sonra Florian Kulesi'ne çıkmamak olmaz. İşte biraz gezdikten sonra Florian Kulesi'ne çıkmaya karar verdim. Kendimi göstermeye çalıştım ama olmadı. Neyse. Kapıda sizi bir abi karşılıyor. Kontrol ediyor tiketinizi ve ondan sonra asansörle sizi yukarı çıkartıyor. Yukarı çıkarttıktan sonra süper bir manzara sizi karşılıyor.